İkinci el otomobil piyasası stop etti. Samsun'da galerici esnafı son 1-2 ayda ikinci el otomobil satışlarının neredeyse tamamen durduğunu söyledi. Pandeminin ilk aylarının ardından oldukça hareketli olan ikinci el otomobil piyasası son 2 aydır adeta stop etti. Satışın durması ve yılbaşı dolayısıyla fiyatlarda %10'a kadar bir gerileme oldu. Her yıl sonu piyasada durgunluk yaşadığını ifade eden galericiler bu sene ise durgunluğun daha fazla olduğunu söylediler. Fiyatlar %10 düştü. Fiyatların %10 civarında düştüğünü belirten 20 yıldır Samsun'da galericilik yapan Abdullah Çelik, piyasa bugünlerde çok durgun. Her yıl son günlerde bu durgunluk yaşanıyor. Pandeminin de etkisiyle bu yıl geçen yıl sonuna göre daha durgun geçiyor. Bundan 2 ay önceki süreçte piyasa çok hareketliydi. Haliyle fiyatlar çok şişmişti. İkinci el otomobilde piyasa durdu. Bunda çeşitli etkenler var. Araba fiyatları piyasa değerinin çok üzerinde seyrediyor. Kayıt dışı oto alım satımı yapanların da bunda etkisi çok. Şu an beklemedeyiz. Fiyatlarda ufak da olsa bir gerileme oldu. %10 civarında fiyatlarda düşüş oldu. Oto pazarının ortadan kalkmasının bize bir etkisi olmadı dedi.